Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Taş boyama çekiyoruz.
Taşa.
Annemle yaptığımız videoyu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ee, bu üçüncü bölümü arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşım dondurma çizecek ve ben Hello Kitty çizeceğim. Şöyle iki tane taş seçtik. Ben bunu yapacağım.
Ben dondurma buna yapacağım.
Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, şimdi çiziyoruz. Arkadaşım şeyler siliyordu. Bu arada bu silgi arkadaşlar.
Daha bitirmemiştim şimdi.
Ben bunu kokulu sanıyordum, değilmiş.
Ah be, üzüldüm. <laughs> Silemedim. Neyse. Nasıl bir dondurma çizsem?
Ben Hello Kitty'nin kulağından başladım arkadaşlar.
Nasıl bir dondurma çizsem acaba? Hmm.
Kanka aklındakini çizecektin yani.
Aklımdaki. Ne bakıyorsun?
Bakıyorum. Ben bu taş boyamada çok iyiyim. Bir sonraki önceki videoyu gördüyseniz biliyorsunuzdur.
Ben çok kötüyüm.
Annem çizememişti, hatırlıyorsunuz.
İnşallah
Ben neler çizmiştim hemen bir daha hatırlatma olarak sayayım. Minnie Mouse, Tweety, kedi. Bir de Hello Kitty çizeceğim. Şimdi bir, bir de Garfield çizeceğim. Garfield'ı biliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar.
Ve bir kedi.
Bazılarınız bir küçük bir kedi diye turuncu bir kedi arkadaşlar. Çok bilmiyorsanız araştırıp yorumlara biliyorum, biliyorum yazabilirsiniz.
Kanka silgin çok güzel siliyor. <laughs>
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Silgi problemini de atlattık. Evet bakalım. Ya bu nasıl bir kulak ya?
Bakayım.
Şu kulağı çok kötü çizdim.
<laughs> Güzel gibi.
Sağ ol.
<laughs> Kanka. Mark.
Ben bir kere daha Hello Kitty çizdiğim için arkadaşlar, tabii ki taşa değil ama çizdiğim için bu konuda iyiyim.
Çok iyi.
İyiyim. Çok iyi değilim.
Çok iyi.
İyiyim.
Bayağı iyi.
Çok iyi değilim. İyiyim.
Şey beceremedim ya.
Bu ne? Ne yaptın?
<laughs> Ama güzel olmuş.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar bakalım. Tatil oldu okullar. Büyük ihtimalle siz bunu pazar ya da bugün izlersiniz. Onu bilmiyorum. Ya da keyfinize varınca izlersiniz.
<laughs>
Ben ne yaptım böyle? Bu ne ya?
Ben çok kötü çizdim. <laughs>
Arkadaşlara da göster bakayım.
Bu dondurma. Yani bundan bir dondurma olmaz. Ondan sileceğim. Arkasını yapacağım. Ya da güzel silinmezse arkasını yapacağım. Ama deneyeceğiz bakalım. Ya bu silinmez yani. Ben bunu çok bastım. Arkasına yapacağım yani. Ay kuş.
Hayat sorgulama başladı.
<laughs>
Bu kadar tipsiz bir Hello Kitty görmedim ben hayatımda.
Gösterelim mi?
Göstereceğim zaten de. Niye böyle oldu benim kafası? Bir basık oldu.
Kanka ben çok...
Hayır öyle bir şey yok. Seçtin artık.
Ya kanka.
Öyle bir dava yok.
Hayır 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 kanka.
Hayır yok öyle bir şey. Ben değiştirdim.
Ya ben bunu alırım o zaman.
Al o zaman. Ama diğer taşını bırak o zaman.
Yo, iki tane var zaten.
Ya bunu silmeden niye bıraktın? Arkadaşlar böyle bırak.
<laughs>
Ben Hello Kitty'mi gösteriyorum. Yamuk duran.
Ben, ben vallahi daha başlayamadım.
Ben markerları alıyorum.
Al kanka.
Baş.
Ortaya koy, ben de kullanacağım ya.
Ha, böyle mi koyayım yani?
Ay <laughs> kapat.
Sen bitirene kadar ben kullanacağım. Tamam.
Ee, ben bitirene kadar sen bitiremezsin kanka.
Ay.
Boyuyorum güzel. Ben hiç rüyayla yapmadım. İçin bilmiyorum. Ay çok kötü oldu. <laughs>
Ay sen de ya. Dondurma çizme o zaman.
Ne çizeyim? Sen söyle.
Ben bilmiyorum.
İşte o zaman söyleme kanka.
Sustum o zaman.
<laughs> Susma.
O zaman <laughs> ya ne oldu bunun gözüne yine böyle ya?
<laughs> Hmm, canım kankam.
Kararıyor devam.
Kanka biz saçı yapıyoruz, farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Ee, <laughs> niye o zaman şey yapıyorsun? Sanki çok güzel olacakmış gibi düşünüyorsun.
Ve çok güzel olacak çünkü.
Benimki çok kötü olacak. Kanka bu dondurma mı şimdi? <laughs>
Kanka o ne?
Ama çizemedim.
Diğer taşını çiz.
Şey yapacağım, başka bir şey çizeceğim ben. Ben de Hello Kitty çizeyim mi?
Tahmin ettim. Hayır.
Ben de Hello Kitty çizeceğim.
Hayır, farklı bir şeyler çizeceğiz.
Ama.
Evet öyle.
Ya <laughs> Anne. Ya ne yapacağım? Tamam, benim aklıma bir şey geldi.
Kuromi çiz.
Tamam. Çünkü <laughs> bir bakayım.
Ya da My Melody çiz.
Kanka. <laughs>
Ne oldu?
Şunu çizeyim mi? Ama bu farklı modeli. Ay, onu çizeceğim kanka. O zaman bu Elsa'yı çizemem.
Hayır. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim dediğimi çiz. Kuromi ya da My Melody'yi çiz.
Marshmallow çizem. Marshmallow çizeceğim de sen böyle...
Hadi Naz.
Tamam.
Bir şeye karar ver. Şimdi gidip Hello Kitty çizmezse benim adım yani.
<laughs>
Ama çizer, çizemezsin ya.
Neden?
Biz annemle öyle yapmadık.
Tamam kanka, onu çizmeyeceğim. Sen nerede uyduruyorsun acaba?
Böyle kapadığına göre Hello Kitty çizeceksin.
<laughs> Ben böyle seviyorum çizmeyi kanka. Marshmallow çizeceğim. Bak kulağına. Hello Kitty'nin kulağı böyle mi? Böyle. <laughs> Ama
Evet arkadaşlar, benim Hello Kitty'm bitti.
ben daha baş...
Ha bitmedi ya. Ben etrafından geçmedim.
Etrafından geçince ne oluyor ki?
Net duruyor.
Ben net durmasına gerek yok benimki. Ay çok yoruldum.
Ay ne yaptım ki?
<laughs> Bir şeyler yaptım ama ne yaptım? Şimdi.
Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Arkadaşlar! <laughs>
Hmm, aklıma çok iyi bir şey geldi.
O sırada aklıma geldi. Jimnastik, jimnastik.
<laughs> Ay çok yoruldum. Kafamı tıkladı.
Naz'ın paranormal olaylar.
<laughs> Ama ses geldi. Kaleme sesiymiş.
Tam olabilir yani.
<laughs>
Dünyada ses var zaten.
Ben kanka.
Ay ne?
<laughs> Ben aklıma çok iyi bir şey geldi.
Hello Kitty çizersen küserim.
Tamam kanka.
Ya da Garfield çizersen küserim.
Onu, onu çizemem. Onu çizemem zaten. Beceremem onu. Beceremem. Ben çok beceriksizim. Hiç beceremem kanka. Hadi inşallah. Olsun.
Beddualar.
<laughs> Ne alaka?
Beddua ne demekti ki? Ay çok güzel oldu.
<laughs> Kanka sen
Ne diyorsun sen? Ne çizeceğini söyler misin?
kardan adam çizeceğim. <laughs> Kardan adam çizeceğim.
Ne alaka?
Kanka canım istedi. Sen de Hello Kitty çizme o zaman.
Ama benimki alakalı <laughs> yani.
<laughs> Benimki alakasız ama yapacağım.
Seninki ne alaka?
Çünkü canım istiyor.
Onu da çizemeyecek bak. Ya Allah aşkına bu ne? Niye şapkası burada?
<laughs>
Kardan adam nerede? Burada mı?
Ya şuna, şuna bir bakar, şuna bakar mısınız?
Benim Hello Kitty'm bitti. Bitti. Arkadaşlar benim Hello Kitty'm bitti arkadaşlar.
Kardan adam.
Şimdi ben Garfield'a geçiyorum. Arkadaşım da birazcık ilerleyince devam ederiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Naz şimdi seçti yapacağını, ilerlemedi, seçti.
Ve başlıyorum.
My Melody'yi seçti. Ben de şimdi Hello Kitty'mi bitirdiğim için Garfield'ı çizmeye.
Ben daha başlamadım hiçbir şey.
Ben şimdi Garfield'ı çizeceğim.
Ben hangi pozonu çizsem acaba bir düşüneyim.
Ay, ne olur ayakta dümdüz dururken çiz.
<laughs> Tamam. Hadi inşallah.
Ay ben kayıyorum gerçekten. Naz gidiyor.
<laughs> Çok komik bir ses baksana. Sanki bir şey rendeliyormuşsun gibi. Aa, kanka bak. Toz oldu. Taştan.
Ay ne değişik bir şey.
Kiss me. <laughs>
Arkadaşlar dünyadaki en çirkin Garfield'ı görmeye hazır mısınız?
Bakayım.
Hmm. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bir şey çizip bırakıyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.